Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin. P U B G'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de bedava bir şekilde destansı amblem ve destansı amblem parçacığı nasıl kasabilirsiniz onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar kanalımızın gelişmesi için bunları yapmanız çok önemli. Bir de yorumları böyle sağa kaydırdığınız zaman hype butonu var arkadaşlar. Kanalımızı oradan hype ederseniz kanalımızın gelişmesi için çok fayda sağlarsınız. Bu arada üç bin abone özel bir tane bedava bir şekilde R P çekilişi yapacağım. üç bin aboneye giden yolda beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi videomuzun esas konusu olan destansı ambleme gelelim. Ben önce basit taktiklerle, yani genel bilinen veya bilmeyen arkadaşlara öğretmek amacıyla olan taktikleri göstereceğim. Şimdi bakın, buradan envantere giriyoruz. Ben buradan rahat ettiğim için böyle yapıyorum. Buradan aşağı doğru kaydırdığımız zaman çağrı jetonları var arkadaşlar. Kullana basıyoruz. Çağrı jetonlarıyla bakın on beş tanesiyle bir tane destansı amblem parçacığı alabiliyorsunuz. Buradan on taneye kadar alabilirsiniz yüz elli puana. Biriktirmesi çok zor mu derseniz çok zor değil. Yani isterseniz videosunu da çekerim ama çok zor değil zaten. Zorlanırsanız mesela beş tane bile alsanız kar en kötü ihtimalle. Buradan bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de şuradan özel tekliflere bastığınız zaman bakın pembe kağıda, burada te-, pembe kağıt kasıyorsunuz. Buradan on taneye kadar her sezon alabilirsiniz bundan. Öbürü de her sezon alabilirsiniz. Mesela ben şu an altı tane alabiliyormuşum. Daha sezon yeni geldi yani. altı tane alabiliyorum. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Buradan da bunu alabilirsiniz. Bir diğer taktiğimize gelecek olursak da bakın. Mesela sandıklar var, tamam mı? Premium sandığa gelelim. Premium sandıkta bakın burada bir tane premium sandıkta destansı amblem parçacığı var. Bunu alabilirsiniz. Bu arada basit taktikleri gösteriyorum şu an. Yani karmaşık taktikleri göstermiyorum. Az bilinenleri falan göstermiyorum. Bakın burada destansı amblem parçacığı var görmüş olduğunuz üzere. Bunu alabilirsiniz. Kapattım. R P'niz açıksa R P'de de aynı şekilde sandık var. on beş tane açıyorsunuz. Bunu alabilirsiniz. R P'nin rütbelerinde de var. R P rütbelerinde. Ya tam bedava diyorum ama böyle ufak U C'li olan miktarları da gösteriyorum. Çünkü bunları da göstereyim. Yani imkanınız varsa onları da değerlendirirsiniz kendinizce. Öyle düşünüyorum ben de. Bir de bakın. Burada görmüş olduğunuz üzere Mythic dört var ya. Her gün, ay her hafta beş U C'yi açaraktan iki yüz U C bir tane, e, amblem alıyorsunuz iki yüz U C. Bence çok mantıklı. Yani Ama biraz zaman fazla zaman istiyor. İşte bunu amblem almak çok uzun zaman istiyor. O da size kalmış. Mesela şöyle açalım. Belki bir tane amblem şansı atacak. Yani bu bir şans meselesi baktığınız zaman. Bir parçacık attı mesela. Gördünüz mü? Fullenince hem kendisini alacağım hem de parçacığı aldım şimdi. Böyle de yapabilirsiniz. Bir diğer taktiğimize gelecek olursak da şuradan koleksiyonlara geliyorsunuz. Koleksiyonlarda seviyelerde veriyor arkadaşlar. Koleksiyon seviyenize göre burada koleksiyon seviyenize göre burada parçacıkları alabilirsiniz. Mesela şu levelde şunu veriyor diyor. Mesela elli altı levelde bir tane parçacık veriyor. elli altı levele kasabilirsiniz. Bir tane de üç tane veriyormuş. Yanlış söyledim. Buradan bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer taktiğimize gelecek olursak da çok güzel bir taktik ve en çok sevdiğim taktik de bu arkadaşlar. Ben en çok bunu kullanıyorum. Bakın. Harika ya diye geliyorsunuz, tamam mı? Görmüş olduğunuz gibi on beş U C'lik açılım yapmışım. Yeni desta e, neydi? Nihai falan geldi. Ondan açtım günün ilkini falan. Bakın görmüş olduğunuz üzere üç bin U C bir tane destansı amblem veriyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz onu söyleyeceğim size. Bakın hiç U C'niz gitmeyecek. Yani harcadığınız U C geri gelecek. R P'ye basıyoruz, tamam mı? R P'de şurada sol üstte bir tane kutu işareti var arkadaşlar. Basalım ona. Bakın burada R P aktivite paketi var görmüş olduğunuz üzere. Ona basıyoruz arkadaşlar. Bakın burada alıyorsunuz. Rütbe satın alıyorsunuz R P'de. Nasıl rütbe satın alıyorsunuz derseniz bin U C veriyorsunuz. R P görevini yaptığınız zaman bin R P görevi yaptığınız zaman bin puanlık R P görevi yaptığınız zaman size yeniden veriyor. Mesela ben üç tane paketi şimdi alacağım. Bu arada sadece oradan destansı amblem de almıyorsunuz. Bakın başka taktikler de var mesela. Onu da göstereyim size. Şunu kapatalım. Şunları kapatalım. Şunları kapatalım. R P şeyini alırız. Bakın görmüş olduğunuz üzere destansı amblemini aldık harika iadeden ilerleme kat ederek. Bunları aldık zaten. Ama bunlar çok uzun tutmayacağım sizi. Ama şöyle bir şey daha var. Mesela bu paketten altı bine kadar geldiniz. Görevleri hızlı hızlı tak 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 diye yaptınız. O zaman gidiyorsunuz mesela yıldız parçacığı alıyorsunuz yirmi tane. Ben yıldız parçacığına kasacağım şahsen. Yıldız parçacığına almak daha kolayıma gidiyor. Yani bunu alırsam hem yeni bir tane şey gelecek. Neydi onun adı? Firavun X-Suite falan gelecek. Onun için biriktiriyorum. Sizler de Firavun X-Suite'in ne zaman geleceğini bilmiyorsanız kanalda videosu var. Ona bakabilirsiniz isterseniz. Burada yıldız parçacığı var mesela. Bunu da buradan alabilirsiniz. Benim anlatacağım şeyler bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With a fight, not a play.